Alacaklı veya vekili adına, yani avukatı adına e, borçluyu izliyorum. Bunun ev adresini buluyorum. Bu adresleri e, avukata veya alacaklıya bildiriyorum. E, dolayısıyla bunlar da bunu mahkeme ortamında kullanıyorlar. Tabii ki mahkeme ortamında hakim bu adresi nereden buldunuz veya mahkeme veya icra dairesi bu adresi nereden buldunuz vesaire gibi sorular sormuyor. Ama yasalarımıza baktığınız zaman her bireyin zaten delil toplama hakkı vardır. Dolayısıyla yapmanız gereken e, yasaları çiğnemeden çalışmak. Yani siz yasaları çiğnemeden çalışmak ne demek? E, bir insanın yani suçlu olduğunu kanıtlayacağım diye e, bir özel dedektif olarak gidip onun gizlice telefonlarını dinlerseniz, özel mülküne gizlice girerseniz bu suçtur. Ve buradan elde edilen delili zaten kullanamazsınız. E bunu kolluk kuvvetleri de yapamaz. Yani bunu polis de yapamaz. Ancak mahkeme kararı olacak, e, mahkeme kararıyla bir izin alınacak, e, yasaya uygun şartlar yerine getirilecek. Ondan sonra e, bunu yapabilirsiniz. Dolayısıyla e, sınırlar mevcut yasalarla çizili.